Hocam merhaba tekrar.
Merhabalar.
Bugün benim e, hayatımın <laughs> ortasında olan bir konuyu sormak istiyorum.
Her zaman.
Diyabet. Yani diyabeti bir anlatalım. Ben bu kadar ailemin içinde olmasına rağmen bunun bu kadar problem yapabileceğini, yani o e, gördüğüm yaraların açılmasına rağmen bunun bu kadar ileri gidebileceğini bilmiyordum. Yani algılamamıştım açıkçası.
Evet.
Hani görüyorsun ama insan psikolojisi o kadar acayip ki konduramıyor mu, algılayamıyor mu?
Evet.
Bunu biraz anlatmak istiyorum.
Anlaştık.
Çünkü e, aslında çok sinsi bana göre yani hani. Bir de böyle gerçekten şeker gibi hani şey anlamıyorsun bile, tatlı tatlı sanki alttan alttan götürüyor gibi bir <laughs> hastalık.
Evet.
Bunu bir anlatalım. İnsanlar bunu algılasın.
Anlatalım. Evet. Şeker hastalığı. Çok şeker geliyor kulağa, değil mi? Değil. Eğer hastalıkları bir insana benzetmiş olsaydık, şeker hastalığı nasıl bir karakter olurdu? Cevap veriyorum. Çok kıskanç. Öyle kıskanç ki ondan başkasını düşündüğünüzde gözünüzü oyuyor. Kalbinizi oyuyor, ayağınızı oyuyor. Korkunç kıskanç. Çok egoist. Kendinden başka kimseyi düşünmez. Onun için e, eğer ona istediği ilgiyi göstermez iseniz zarar kaçınılmaz bir taraf. Gece ve gündüz yok. Her zaman sorun çıkartmaya hazır. Sinsi, çok sinsi. Yanınızda ve haberiniz yok. Ne zaman? Bir sabah kalkıyorsunuz, görmüyorsunuz. Gözünüz kanayıvermiş. O vakte kadar hiçbir şey yok. Öyle usul usul, öyle alttan alttan, saman altından su yürütür ki gerçekten yıkıcı etkisi o yüzden var. Peki, diyabetes mellitus yani şeker hastalığı aynı zamanda bir yaşam şekli kabul edilen hastalık, eğer yaşam şekline uyulursa olmayan, hastalık kabul edilmeyen de bir yana sahip. Haydi bakalım. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Eğer onun dediklerini yaparsak başımıza iş çıkartmıyor. Ona özen göstereceğiz. Yememize, içmemize dikkat edeceğiz. Egzersizimize dikkat edeceğiz. Yeterince su içeceğiz. Stres yönetimimize dikkat edeceğiz. Sağlıklı bir insandan daha büyük avantajlara sahip olacağız. Çok ilginç değil mi? Kendi kendime düşünüyorum. Bir burcu olsaydı şeker hastalığının ne olurdu?
Galiba ikizler olurdu. Bir anda çok iyi, bir anda wow! Nerede o çok iyi diyorsunuz mesela, değil mi? Neden? Çünkü kendine göre davranıyor, kendi ihtiyaçlarını önemsiyor ve bu konuyu çok hızlı yapıyor. Şeker de böyle. O zaman yapacağımız şey şu. Korkmayacağız. Sadece onunla iyi geçinme kurallarına tam uyacağız. O zaman ne yapıyor? İnanılmaz ideal bir yaşam yaratıyor. Ve sağlıklı insanlardan daha fazla avantaj yaratıyor. Hiç böyle düşünmemiştik diyor birçok hasta. Evet, sağlıklı insanlar beslenmelerine dikkat etmezler. Tırnak içinde sağlıklılar. Şeker hastaları eğer kendilerine hastalıkları nedeniyle dikkat ederlerse inanılmaz güzel sonuçlar elde ediyorlar. Daha dikkatliler, daha kontrollüler, düzenli doktorlara gidiyorlar. Birçok hastalığın erken tanınmasının sebebi bu. Düzenli doktora gidiyor olmaları. Sebep? Çünkü kendilerine zarar gelmesin isteyenler gerekenlerini yapıp düzenli kontrollerini ihmal etmiyorlar. Bu sebeple de kendi akranlarından tırnak içinde sağlıklı insanlara göre daha büyük avantaj elde ediyorlar. Tırnak içinde kanser, erken tanı diyoruz ya mesela. Şeker hastalarında birçok konu sırf bu sebepten daha büyük sorunlar çıkartmadan tanı konulup ortadan kaldırılır. Ve bakıyorsunuz bu dezavantaj avantajınız olmuş. Onun için bizde hastalıkla savaş yok. Biz derdimizi seveceğiz. Ona iyi bakacağız. Bize sorun çıkartmasını engelleyeceğiz. Şeker hastalığı böyle bir hastalık. Başa bela, beş bela.